Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Instagram'da ve YouTube'da belli sorular geliyor. İşte cilt bakım ürünü olarak hangisini tercih etmeliyim? Şunu kullanırsam nasıl olur? Şu problemim var, hangi ürünü kullanmalıyım gibi sorular geliyor. Bunun doğrultusunda da bir seri e, video çekme kararı aldım. Daha önce Youtix'ten serisini sizlerle paylaşmıştım. Kendi kullandığım ürünlerin, yani Artistry markasının diğer ürün serilerinde hafta hafta çekerek e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem ürünü incelemek hem de önerilerde bulunmak adına. Bu haftaki ürün serimiz Hydra V serisi. Hydra V serisini kullanmak isteyenler içerisinde neler var, hangi ürünü tercih etmeli, hangi serisi, işte tek damla mı, iki damla mı, üç damla mı, hangisini tercih etmeli ve ben kullandım, hangi etkileri gördüm, bunlardan bahsedelim. Öncelikle biliyorsunuz ki en önemli olan şey önce cilt tipini belirlemek ve kendi cildimizi tanımak. Bunun için de daha önce videolarda bahsetmiştim ama şöyle bir üzerinden geçelim. Ciltler biliyorsunuz ki yağlı, karma ve kuru olarak üçe ayrılıyor. Yağlı cilt tipinde tüm cildinde yağlı alanlar var. Karmada T bölgesi yağlı, diğer alanlar kuru. Kuru cilt tipinde de her yeri kuru. Tabii ki bir de cildin e, susuzluğu söz konusu. Yani evet cildiniz karma olabilir, yağlı olabilir ama susuz da olabilir. Tabii hem kuru hem yağsız, yani hem susuz hem yağsız bir cilt, o da zor bir cilt tipi. Bu da olabilir. İşte e, az su içiyorsanız cildinizde hem gözenekler açık hem sivilcelenmeleriniz var ama böyle pul pul dökülmeleriniz de var. Bunu hissediyorsanız kesinlikle cilt tipiniz evet karma bir cilt, cilt tipi ama susuzluğu olan bir cilt tipi. Susuzluktan, yani dehidratasyondan bahsederken de şu örneği vermiştim. Mesela bir toprak yağlı bir toprak da olabilir ama susuz kalırsa ne olur? Çatlar, değil mi? Böyle e, pul pul dökülmeler varsa eğer cildiniz dehidratasyonda olabilir. Yani susuz kalmış olabilir. Şimdi Hydra V serisi işte tam bu cilt tipleri için uygun olan bir e, seri diyebilirim. Bir de cilt bakım rutinini nasıl yapmamız lazım? Bir de onları geçelim. Bu sırayla çünkü ürünleri anlatacağım. Önce temizlememiz, arkasından toniklememiz. Tonikten sonra serum yapabiliriz ama ben bu videoda serumu anlatmayacağım. Arkasından nemlendirmemiz ve göz çevremize ayrı bir nemlendirici kullanarak cilt bakım rutinimizi tamamlıyoruz. Öncelikli olarak ferahlatıcı köpüklü temizleyicisinden bahsedeyim. Şöyle ki bu seri temizleyici de yine böyle jel kıvamında, yani böyle köpük, elinize aldığınızda köpükleniyor. Yani köpük gibi gelmiyor. Ve e, makyajı ve e, kirliliği temizlemeye yönelik bir köpüklü temizleme ürünü.
Bu üründe sıkılaştırma ya da anti-aging bir özellik yok. Tamamıyla hedef makyaj kalıntıları ve e, yüzünüzde biriken yağ ve kirin giderilmesi var. Ama bir de tabii ki hani yağ dengeleyici temizleyicilerde şu vardır. Yıkadıktan sonra gerilir ya. Bunda o da yok. Yine yumuşak bir his bırakıyor. Ama ım, yağı ve kiri aynı zamanda makyaj kalıntılarını nazik bir şekilde temizliyor. Gelelim toniğine. Toniğinde e, nasıl bir tonik? Hem e, sonrasında kullanacağınız nemlendiricilere cildinizi hazırlıyor. Hem de gözeneklerinizi daha sık hale getiriyor ama içerisinde alkol yok. Norveç fiyort suyu ve Himalaya tuz mineralleri var. Yani böyle hani bir şişeye doldurup sonrasında deniz suyu yapabiliyoruz ya makyajın üzerine. Onun için bile kullanabileceğimiz hem mineral sağlayan hem de deniz suyuyla böyle cildi ferahlatan bir özelliği var. İçerisindeki bu içerikler aslına bakarsan su, yani nem, e, nem sağlıyor. Suya cildi doyuruyor. Hydra V serisinde şöyle bir teknoloji var. Hydra V liposom teknoloji diye. Lipozomlar e, cildin alt katmanlarına kadar su taşır. Bu teknolojiyle cildin alt katmanlarına kadar yirmi dört saat e, su ihtiyacını karşılama teknolojisi içeriyor. Yani suyu alt katmanlara kadar taşıma özelliği taşıyor. Böylelikle e, cildine suya doymuş, böyle suya doyan bir cilt nasıl olur? Daha diri olur. Böyle canlı ve daha diri bir cilt olur. İşte bu özelliğini kazandırmış oluyor. Tonik yaparken e, evet mesela temizlemiş oluyoruz ama arkasından hala kalıntılar kalabiliyor. Tonik aslında hem o kalan, e, ekstra kalan makyaj ve kir, e, kirleri temizliyor. Bunu yaparken gözenekleri tıkamama özelliğine sahip. Evet, tonikleme yaptık. Arkasından serum kullanabiliriz ama dediğim gibi bu seride serumdan bahsetmeyeceğim. Sonrasında üçüncü aşama olarak nemlendirmek geliyor. Bu aşamada da cilt tipinizi belirlemiş olmanız gerekiyor. Yağlı mı, e, yağlı karma mı ya da kuru mu? Yenileyici nemlendirici krem. Bu böyle kase şeklinde ve kuru ciltler için. Besleyici krem. Bu daha çok e, tüm cilt tiplerine de verebileceğiniz ama karma ve kuruya dönük diyebiliriz. E, bu cilt tipleri için kullanabilirsiniz. Yine canlandırıcı jel krem de daha çok yağlı cilt tipleri için kullanabileceğiniz ürün. Bu üç üründe de aslında aynı içerikler var ama tabii ki cildinizin işte yağlılık derecesine göre formüle edilmiş şekilde. Norveç fiyort suyu var içerisinde. Norveç fiyort suyu nem sağlar, su sağlar. Aynı zamanda liposom teknolojisi olduğu için e, bu liposom teknolojisi de ciltte bu nemin, suyun yirmi dört saat e, karşılanabilmesini ve cildinize suyun en derinlere kadar emilebilmesini sağlar. Havai çaysı var. Bu da yine nem sağlayan bir e, içerik. Şimdi bu tüm içeriklerde Hydra V serisinde aslında suyu görüyorsunuz. Yani cildiniz suya doyacak. Bazı iller çok ım, nemli. Bazı illerde çok kuru. İşte mesela duyuyorum Hatay'da çok kuru. İşte mesela Ankara'da hava çok kuruydu. Böyle ağzımız yüzümüz kururdu. Ama Antalya'da bir o kadar işte özellikle yazın böyle yüzümüzden akar nem, ter sürekli. Kuru olan bölgeler için muhteşem bir ürün. Yine Antalya'dayım ama egzama biliyorsunuz ki e, kuruluğu hiç sevmiyor ve sürekli su istiyor. Ben o yüzden Hydra V serisini zaman zaman kullanırım. E, hemen burayı kaşıdım, kızardı. <laughs> Cildimin hassaslığı. Zaman zaman ihtiyaç hissettiğimde bazı ürünlerini kullanıyorum. Son olarak dördüncü aşamam göz için canlandırıcı jel kremi. Bu kremi herhalde tüm videolarımda görmüşsünüzdür. Hatta yanımda da var. Hemen bahsedeyim şöyle. Diğer ürünlerini de zaman zaman kullanıyorum ama göz çevresi kremine bayılıyorum. Göz çevresi kreminde de yine Norveç Fjord suyu, Himalaya tuz mineralleri ve liposom teknolojisi var. Bu seri şöyle söyleyeyim. Hani susuzluk olduğunda göz altlarınız böyle şiş şiş olur. Koyu halkalarınız olur. Bunun için böyle nem bombası sağlıyor ya. Ben hakikaten göz çevresi kremine hayranım. Böyle dolu dolu, doygun doygun, parlak bir göz çevresi elde ediyor. Evet, tercihiniz anti-aging, yani yaşlanma karşıtı ürünler de olabilir. Ama zaman zaman belki insanların buna da ihtiyacı oluyor. Şimdi tüm ürün serisini inceledik. Gelelim yorumlarına. Hydra V serisinde su bombası yapmak istiyorsanız bu seriyi gözü kapalı tercih edebilirsiniz. Alkol içermeyen ama yağımı, kirimi temizlesin, makyaj artıklarımı temizlesin istiyorsanız temizleyicisini. Toniği zaten dediğim gibi bir şişeye koyun, böyle ferahlatıcı olarak e, makyajın üzerine bile uygulayabileceğiniz bir tonik var. Norveç Fjord suyu ve e, Himalaya tuz mineralleri, mineralli ve e, bol sulu böyle bir e, ferah bir toniği var. Kremleri arasında e, yağlı bir cildim olduğu için e, üç, ikisini de kullandım. Tüm cilt tipleri için olan ve e, yine yağlı ciltleri için olan e, seriyi de kullandım. İkisini de kullandım. Burada şöyle e, su kaynaklı bir nemlendirici istiyorsanız yine bundan, bu nemlendirici serisinden uygun olanı seçebilirsiniz. Göz çevresi kremi e, artık böyle e, koyu halkalarınız, işte şişlikleriniz varsa göz çevresi kremini e, tercih edebilirsiniz. Yaşadığınız yere göre de ürün seçimi yapabilirsiniz. Tüm serilerde şöyle bir şey var. İlla ki bunu bütün seri olarak alayım e, yapmak zorunda değilsiniz.
Evet, tüm seriyi bir paket halinde alırsanız yüzde on indirimle alıyorsunuz sitesinden. Ama bazen sadece işte göz çevresine ihtiyacınız oluyor. Onu alabilirsiniz. Sadece toniğini kullanabilirsiniz. Başka bir seriden temizleyici kullanmışsınızdır. Toniği Hydra V'den kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihiniz olan bir konu. Ee, önemli olan e, cildinizin ihtiyaçlarını tespit edip buna uygun ürün serilerinden ürünleri seçebilmek. Cildinizi tanıdıkça söylediklerim daha çok yerine oturacak. Böylelikle ürün serilerini incelemeye ve e, deneyimlerimi paylaşmaya devam edeceğim. Artistry firmasının bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. E, Artistry firması tüm bu içerikleri bir ürüne koyarken hem e, teknoloji, bilim adamlarını ve bilimsel verilerin ışığında bu ürünleri üretiyor. Lipozom teknolojisi gibi mesela ve doğal içerikleri ürünlerin içine koyması. Aynı zamanda hiçbir ürününü hayvanlar üzerinde denemiyor. Yani bu çok güzel bir şey. Biliyorsunuz ki hayvanlar üzerinde deney yapıldığında hayvanlar deney sonrasında öldürülüyor. Ama Amway yıllardır hiçbir ürününü hayvanlar üzerinde denemiyor. Gönüllü insan denekler üzerinde deneyimliyor. Benim kalbimi fethetmesinin sebeplerinden biri de bu diyebilirim. Ürün inceleme ve sonrasında deneyimlerimi paylaşmaya devam edeceğim yeni ürün serileriyle. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.